Merhaba sevgili radaropus kullanıcıları. Bugün sizlerle birlikte pratikte işinize çok yarayacağını düşündüğüm bir kitabını, bir repertuarını paylaşmak istiyorum Radaropus'un. Tabii başta belirtmem gereken bir şey, 4. ve 5. pakette sadece bu özellik mümkün ve bu kitap mümkün. Bundan küçük kullanıcılarımız arzu ederlerse paket büyütmeye gidebilirler. Bunun bilgisini baştan vermek istiyorum. Şimdi bir hasta için bir görüşme yaptınız ve bir remedi seçtiniz. Remediniz iyi gidiyor ya da gitmiyor. Bu güzel giden remedinin ardından hangi remedileri kullanabileceğinizi, bu remedilerle bağlantılı olan neler olduğunu bulmak için çok güzel bir kitabı var Radaropus'un. Repertuarlar sayfasına girdiğinizde repertuarları kapatıp, konseptleri kapatıp remedi familyaları ile ilgili kitap repertuar dizinine baktığımızda Schroyens'in İlişkili Remediler isimli bir repertuarını görüyoruz. Buna tıkladığınız zaman, bunu sol tarafta alt köşeden kapattığımda, burada gördüğünüz gibi bütün ilaçların, şu dürbüne basarsam, bütün ilaçların ilişkili olduğu ilaç grupları ile ilgili bir repertuarınız var. Örneğin China olsun, aklıma o geldi. China'da bir hasta China'yla tedavi ediyorsunuz ama işte similimum değil de similya yakaladığınızı düşünüyorsunuz. China'ya benzer etkileri olan ilaçları merak ediyorsanız sizin için bunu burada bulmak mümkün. Gördüğünüz gibi China'nın benzerleri diye bir rubrik var. Ve bu rubriği arzu ederseniz yaptığınız repertuara da ekleyebiliyorsunuz. Gerek böyle kulağından taşıyarak ya da isterseniz normal rubriklere eklediğiniz gibi. Varsayılan dosyanıza program bunu ekliyor. Kendi yaptığınız repertorizasyona da dahil edilmiş oluyor bu. Ama sadece merak ederek bakmak istediğinizde de mesela China'nın tamamlayıcı remedileri neler, uyumsuz olduğu remediler hangileri veya China ile iyi giden bir vakanız artık tıkandı gitmiyorsa onu iyi takip edebilecek ilaç listeniz hangi listedir? Bu kitaptan, bu repertuardan kolaylıkla elde edebileceğiniz bir bilgi. Pratikte çok faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım sizler de faydalanmışsınızdır. Hepinize sağlıklı, mutluluk dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.